Mutfak Hayatı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte un kurabiyesi yapacağız. Yapımı kolay. Çok az bir malzeme ile herkesin yapabileceği bir tarif. Hemen yapımına geçelim. Ben yarım ölçülerle yapacağım. Bunları tam ölçüde yapabilirsiniz. Şu şekilde yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Şu şekilde de yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağından biraz fazla nişasta, şu şekilde bir pakette vanilya koyalım. Evet, bunları birazcık karıştıralım. Daha sonra unumuzu ilave edelim. Yağımız oda ısısında olursa daha iyi olur. Yoğurma açısından zorluk çekmezsiniz. Evet, şimdi unumuz. Burada üç su bardağı unumuz var. Yavaş yavaş unumuzu ilave ederek yoğuralım. Evet, hamurumuzu güzelce yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Şimdi hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Yumuşacık.
Şimdi buradan şu şekilde parça alıp, çok dağılan bir hamur, un kurabiyesi olduğu için çok hamurumuzla uğraşmadan şu şekilde yuvarlayalım. Birazcık bastıralım. Şu şekilde çatalla üzerine şekil verelim. Pastanelerdeki gibi görünümü oldu. Kenarına alalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde şekil verip tepsimize dizelim. Tepsimizin tabanını ben yağladım. Evet arkadaşlar, pastanelerdeki kurabiye ayı aratmayacak bir tarif. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Şu şekilde yapıyoruz. Hamurla fazla oynamayalım ki dağılma yapmasın. Tekrar çatalımızla şöyle çok bastırmayacak bir şekilde şeklimizi verip kesiyoruz. Evet, bunları da tepsimize dizelim. Tüm kurabiyelerimizi de bu şekilde yapalım, gelelim.
Evet, tüm kurabiyelerimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi yüz seksen derece fırında fansız olarak çok hafif pişiriyoruz. Geliyoruz. Evet, kurabiyelerimizi fırından aldık bu şekilde. Fazla kızartmıyoruz. on beş dakika kadar sürdü fırında durması. Şu şekilde ben size kıvamını göstereceğim. İç dokusunu göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde tepside de ez-, ezilme halini göstereyim. Un gibi. Bu şekilde, evet arkadaşlar. Pastanelerdeki kur-, un kurabiyesini aratmayacak bir kurabiye. Yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Videolarımı izliyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.